Ha,
Ya.
Bu arada Rambo Godzilla'dan dayak
Ekip! Evet arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile'e hoş geldiniz.
Toplandık. Arkadaşlar yeni güncellemeyle şahane bir oyun çıktı. Bu arada Rambo Godzilla'dan dayak yedi. <laughs> Olacak iş mi ya?
Rambo'yu bir o yana bir bu yana savurdu Godzilla ya.
Şeye bindim, balona bindim, balona bindim. Sadece yükseldim ve geri indim. Başka bir halt yapamadım. İleri geri gidemedik. Çok güzel bir oyundu. Action doluydu.
Godzilla'yla savaştık resmen.
Evet, bu sefer böcekler çıkmadı ama böcekler de varmış.
Evet.
İnşallah önümüzdeki videolarda böcekler de çıkacak kardeşim.
Evet, hadi videoya geçelim arkadaşlar.
<laughs> Hadi.
Amcam.
Silahımızı alak gidek.
Sen bir saat tutunırız biz şimdi burada. Lozo bilmiyor musun?
Ya orada savaşın içinde adam adamlardan da lootlan.
Sarı eve indiler ha. Sarı eve indi biri. Hemen yanındaki balkonun sarı ev var ya.
Aha.
Tamam lan.
Hangi evde o?
Sağda biri var.
O nasıl adam vurmaktır ha? Helal olsun vallahi.
İki baygın. Şu balkonu da.
Evet. Basak mı?
Bas bas.
Bak şurada da biri var ha. Bak işte orada.
Ama vurdum onu biraz, bekle sen. Ben bunu basmam lazım.
Mevlüt neredesin, beni kaldır kardeşim.
Benim geliyorum abi.
Adam aşağı atladı.
Aldım adamı.
Ben öldürüyorum.
Kim öldürüyor seni?
Ben öldürüyor ya. Şuradan adam sıkıyor.
Tut, tut abi tut. Gel amca.
Çok az canı var.
Adam şu taraftan sıktı ha.
Marked a location.
Hadi oynayak oraya doğru ya.
Bas bas bas, geliyorum Faik arkandayım.
Marked a location.
Ben Mevlüt'ü kaldırıyorum.
Kaldır kaldır.
Abi şimdi şuraya gel. Geliyor buraya.
Gidiyorlar, bak gidiyorlar. İki kişi.
Basak o adama.
İki kişi gidiyor. Ama biraz can gitseydik.
Mahsus sıkıyor ha. Sizi attı kaçıyorlar.
Soldan yaklaş onlara, gelin.
Nerede adam? Nerede?
Yoldaydı bir tane. Yoldaydı bir tane de bayılttım onu.
Marked a location.
Önde. Burada can az. Can az. Hah.
Eser baygın öldü.
Biri var burada. Gel 556 vereyim Mevlüt abi. Scar var burada da.
Geliyorum ya. Ben 556 istiyorum.
Abo.
Orada bir ha, tam şurada.
Marked a location.
Hayır. Kulübenin.
Ne?
Gördüm gördüm.
Araba geldi, araba geldi. Ulan beni ezerse öldürür mü lan beni?
Mevlüt abi Godzilla sıkıyor herhalde.
Aman kardeşim onlar dans edilir mi ya?
Oo.
Aha bir şey yapıyor.
Arabanın ne? Arabanın ne?
Araba geldi. Buggy. Durdur ara önümüzde. Durmamış.
Marked a location.
Aha. Ne oldu lan? Godzilla bizim arabaları şey yaptı?
Ya bana ne oldu la?
Ya Rambo Godzilla sana vurmuş olabilir mi?
Bak.
Bayık şu yıkılan yere araba durdu, savaşıyorlar.
Bana bir şey oldu. Sen bana sıkıyorsun şu anda.
Yok.
Ben atlamadım ki.
Godzilla sana vurdurmuş olabilir.
Kim vurmuş olabilir?
Godzilla.
Godzilla vurdu, bana vurdu ya kuyruğuyla.
Ulan hele öyle ya. Beni perişan etti ya.
Bayık şurada adamlar var ha.
Oyun bug'a girdi.
He.
Marked a location.
Burada savaşıyorlar.
Öyle bir yumruk yedim ki.
Ha, adam gördüm. Ay kaçtı. Tamam.
Ya Godzilla 2 dakika söyle ya, öldürdü bıraktın ya.
Aha. Olsun.
Oy!
Nerede adam lan?
Motordakini mi vurdum?
Son kurşundan. Adamlar şurada bak kaçta.
Düşman görüldü.
Yalnız ben 7.62 0.
Faik geleyim sana geleyim. Neredesin sen?
Full bitti 7.62 benim.
Marked a location.
Hayır şurada adam var.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben de 88 tane.
Aha şu botu alırım ben.
Faik burada.
İyi al Faik. Faik neredesin? Gel kardeşim 762 verip peşinde koşuyorum ya.
Tamam dur lan şu Muhsin'i alayım da. Ver 7.62'yi.
Bırakayım şuraya.
Sağdan sıkıyorlar.
Biraz yarısını bırakayım. Ulan bırak lan.
Adam gördüm.
Faik şurada da gidiyor biri.
Baygın o.
Solda solda.
Marked a location.
Şurada biri var.
Tamam o bot herhalde amca.
Burada biri var. Faik.
Hayır bot değil.
Öl Faik.
Tamam iyi.
Allah Fatih öldürdü.
Alikileri aldım.
Bize diyordu.
Eser bot değil bu. Alikiler yazıyor.
Faik M24 var burada.
Dostu.
Faik M24 var burada.
Oo, Muhsin bırakacağım ben.
Tek başınaydı.
Öldü.
Mevtore beraber sıktık.
Ben de birini bayılttım, bas bas bas.
Marked a location.
Bir de şurada ha.
Neymiş lan bura?
Öldü mü ki hepsi?
Lan bu sen mi süreceksin?
Biniş nere lan? İyi al sen gel.
Yok ne sen sür sür tamam sür. Eser amca yine Eser amca.
Eser bindi.
<laughs> Gel ben süreyim.
Alanın çok dışındayız ha.
Dur kardeşim dur.
Niye lan?
Bu yeni arabaya bir deneyek kardeşim. İki kişilik bu, iki kişilik.
He ya deneyek ya. Vay sese bak. Gel arkadan.
Oradan ateş atıyor ya.
<laughs> Sese bak lan.
Bu ne lan?
Faik bana bilek mi? Faik bana bilek.
Adam var lan. Balona biniliyor mu ki?
He?
E bindik. Dur lan.
Ha.
Dur nasıl yükseliyor? Kontrol. Ne? Ateşleme konumunda kullanıldığında sıcak hava balonu kontrol edemezsin diyor. Olmuyor herhalde ya.
Dur dur kaldırıyorum.
Aha.
Aha alan geldi.
Aha Mevlüt abi kaldırdı.
Lan alan geldi, kaç kaç.
Mevlüt abi yürü.
İnin inin. Gitmez ki bu. Sadece olduğun yerde kalkar. Atla.
Aa.
Olur mu ya, gider ya.
Aha ben kaldırıyorum.
Ben yükselttim.
Apo uçtum. Fatih sağa sola git.
Amca bayılırsınız ha. Sağa sola gidemiyorum. İndir aşağı geri.
Sağa sola gidiyor.
İndiremiyorum daha.
İndir la indir la gidelim la.
Atla atla hadi atla, alan geliyor atla.
Atlayamıyorum daha.
Atla lan, nasıl atlayayım ben?
Bir şey çıkmıyor ki.
Apo.
Amca normal atlayacaksın.
Paraşüt açtım.
Sen...
Aha. Ha paraşüt atlıyormuş.
Hadi hadi gidelim. Fatih gel sür.
Bu eğlence parkında da var ya, sadece yükseliyor. Sağa sola gitmiyor.
Mevlüt nerede?
Biz gidiyor mu Mevlüt abimle?
Eser gel.
Dur. Köprünün.
Aha araba.
Biz.
Hayır şuradan.
Tek başına.
Marked a location.
Onu alırım.
Bas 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 bas. Tamam.
Adam geldiğine pişman oldu lan.
Bak adam gördün mü?
Yok. Adam mı var arkada?
Şuradaki evde.
Marked a location.
Çatıda mı abi?
He çatıda.
Faik Eser'in sesi mi gitti?
Yok. Senin kim gitti?
Aynen Faik çatıda gördüm ben de.
Hiç sesler gelmiyor ya.
Tamam.
Başka arabadan geliyorlar.
Köprüden geçirmek. Köprüden geçmek gitmedi.
Bir bana başlıyorlar sesler.
Bas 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 hadi oraya bas.
Araba var burada.
Ramos'un devam et.
Nereye? Alana mı?
He he.
Faik soldan sıkıyorlar ha.
Sol.
Şu evlerin içinden.
Faik solda adam var.
Sık adamı.
Nerede la ben görmedim la.
Beni çok vurdu. Beni çok vurdu.
Candır uçuyor.
Vallahi 8 şu an çok iyi olur amca.
Nerede görüyorsunuz mu adamları?
Biri şu taşta.
Düşman görüldü.
Geldim ben. Faik. 8 yanına attım.
6 vereyim mi?
Ver ver.
Aldım.
Nerede öbürü?
O da mı öldü?
Marked a location.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Alan geldi. Bu alan vurur. Bu alan vurur.
Hop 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 kaç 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 kaç.
Bu alan vurur. Hiç gerek yok.
Bin bin bin.
Bin arabaya, bin arabaya.
Geldik geldik geldik.
Mevlüt abi hadi.
Geldim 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 geldim.
Hop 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 Mevlüt. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç.
O adam ölür zaten abi.
Ölür.
Hiç kitim bezim yok ha. 7 tane bezim var. Başka hiçbir şeyim yok.
O adam geliyor lan. Döneyim vurayım bir tane. Bir dakika. Ama o solumuz var.
Şahmat dostum.
Öldü o adam.
Öldü. Bas vay.
Yakınımızdan bir yerden sıktılar ha.
Abi 556'nız var mı?
Var, bende var.
Yok yok kardeşim.
Ben de az. Ya, var da yok.
Bende çok, bende çok.
Bak şu alanın vuruşuna bak.
Fatih abi bana.
Şuraya bir duruyorum. Buraya bir cam full yok.
He, buraya bir dur.
Ondan sonra devam.
Mevlüt ben mermi veriyorum, gel sana.
Canımız yok ki.
Fena değil.
Güzel güzel güzel, sıkıntı yok.
O güzel, bu tepe iyi.
Oo, burayı iyi. Bir sıkıyor zaten.
Sağdan sıktılar.
Solda biri var gördüm. Nerede? Ha bu açıdan geliyorlar.
Düşman görüldü.
Vurdum birini.
Marked a location.
Şurada.
Bayılınca hemen sis atıyor ha.
Ben adamları neden görmüyorum diye canım.
Birisi
Wow. Mevlüt abi tarafa gel Mevlüt abi. Arkaya doğru gel.
Ben Mevlüt'ü kaldırıyorum. Abo.
beni aldı.
Beni de bayılttı. Eser kaldır beni.
Arkaya gel, arkaya gel.
Arabanın yanındayım. Eser.
Heh gel Fatih abi gel.
Kaldır.
Solumuzdan da sıkıyorlar, oradan da sağdan da sıkıyorlar.
Biri geldi önümüzde. Önümüzdeki tepede ha biri. Ben bu şu tepeye doğru çıksana.
Düşman görüldü.
Ben sağ tarafı koruyorum. Sola doğru coverlı çık ama. O bir orada biri var mı? Bak. Hayır sağa doğru çık yani.
Bak Fatih abi gitme gitme.
Dur, bir bomba attı.
Sola sola.
Tamam.
Sola coverlı çık derken sağa doğru çık. Sağlı gel amca ha. Biri var mı orada?
Ha, burada burada.
Geldim.
Vay lan, bunu ben vurdum, ben vurdum.
Aldım onu.
Çok iyi.
Eser gel Eser. Sis at Eser.
Eser abi sen kurtar da Faik can bas.
Hayır sol vuruyor, sol vuruyor. Bir dakika bakamıyorum şu anda.
Eser bas Eser.
Püh! Ölemez. Sırası mı ulan ölmenin?
Geldim babo.
Basacağım. Basamadım ki orada her tarafta sıktı. Basam benim canım. Ben de gidiyordum.
Bom.
Ha, adam açıktan geliyor. Yuh be can. Sen de arabaya bin.
Araba mı?
Arkadakine.
Oğlum ben hatam kurtaramazdım ki. Heyecanlandıracak sen de beni.
Yok yok kurtaramadım.
Çünkü sıkıyorlardı. Ama bir ses daha geldi.
Obo, bura çok iyi.
Acayip hem de var ya.
Adam biri tepede, onu görüyorum da. Tüh. Onu gördüm.
Koşuyor.
Aa, vuramadım.
Aha.
Abo.
Sen de 2-2 kaldık. Alırız onları.
Ben can yiyeyim. Takıldım la.
Oradaki baygın mı Faik?
Bir yerde yatan mı? Orada bir şey var.
Ben can yiyeyim hele.
Aha orada Faik önünde.
Şu adam mı ya? Yok, o adam değil ki.
Sağ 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 sağ.
Ha koşuyor koşuyor.
Sağ, sağ. Tam orada.
Bir dakika.
Bekleyin, ben can yemem lazım.
Bu ne lan? Adam canı yok. E sen de baygın.
Çok güzel.
Eser baygın Eser.
Nerede?
Bekle, tamam bekle. Önümüzdeki balya. Alan dışlar. Şuradaki bayılma sen de gösterme.
Düşman görüldü.
556 var mı?
Bombanız
556.
Yok.
40 tane 556 mı kaldı?
bomba gitmez mi oraya?
Başka mermim yok.
Aha. Al lan.
Sizin haberi yok Faik. Buraya gelecek salak. Vurabilirim Faik kenardan.
Görmüyorum ki amca ben. Bende sis var.
Öyle mi? Şurada adam yatıyor şurada.
556 az ya. Riski alamam ki. Sis de alsın, alırım onu. E sen de gösterme sen de.
Gördüm gördüm.
Bekle, şu sis bir daha alsın. Bekle.
Marked a location.
Hepsi bak birini.
Bekle bekle.
Benim hiç canım yok ama. Bayılttım. O bayanın arkasında.
Can bas.
Aha
Canım yok.
Aha çıktı.
gel Faik. Tam balyanın altında.
Canı yok, ben basacağım artık.
Hah.
Helal.
İşte bu.
İşte bu
Canım çok az kaldıydı ya.
Helal olsun.
oğlum, işte bu. <laughs> O iş tamam ya.
Ulan bayağı hasar vermiş.
Son iki adam benim adam.
Senin hasara bak.
21 leşlik hasar vermişsin kardeşim ya.
Beni heyecanlandırıyorsun kardeşim sen ya.
Vallahi lan. Yeni güncellemede Godzilla dahil gördüğünüz gibi darmadağın ettik.
Bir benim can kaldıydı.
Godzilla Rambo'yu bayılttı tabi orada. <laughs>
<laughs> Godzilla beni bayılttı.
Lan beni kuyruğuna mahvetti ya.
Bakalım istatistiklere.
İyi almış ya ekip.
Herkes iyi oynamış lan. Ekip harika ya.
Ekip iyi ya.
Haritanın dörtte birini temizlemişsin kardeşim.
Ben iyi oynamış.
Bu arada şuralarda bir yerde bak kanala abone ol, like at bilmem bir şeyler falan olacak ha. Onları unutmayın sakın.
Onlara basmayı unutmayın.
Hadi hoşça kalın.
Ice cream, bring that ice, boy. Walking on that side, yeah, they can't tell me why. Word, I don't even need no lies. Ayy, got my own little spy. Ayy, look me in my eyes.